Neşköy Muhtarı. Gelelim diğer kaldırsın bize.
Merkez İlçe Köylere Hizmet Götürme Birliği 2024 yılı Mayıs ayı olağan meclis toplantısı Vali Yardımcısı Abdullah Şen Başkanlığı'nda gerçekleşti.
Adaylarımız Başkanlık Divanı ve Katibiye seçimi için dernek, muhtarlık derneklerimiz tarafından belirlenmiş.
Birlik encümenine 4 asil üye seçimi yapıldı. Gizli oylama ile gerçekleşen seçim sonucunda İl Genel Meclisi'ni temsilen Zerrin Yavuz Açıkalın 83 oy, Ekrem Çetinkaya 64 oy olarak Birlik Encümeni'ne seçildi.
Size de alabiliriz.
Diğer adaylar CHP'li Erhan Beykoz 60, Özcan Güler ise muhtarların 13'ünün oyunu aldı. Birlik Encümeni'nde köy muhtarlarını temsilen ise Banaz Köyü Muhtarı Ahmet Süme 78 oyla, Semerciler Köyü Muhtarı Dursun Cantürk 51 oyla Birlik Encümeni'nin yeni isimleri oldu.
Erhan Beykoz.